Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bu videomda sizlere YouTube giriş seviye olarak benim tespitlerimde belirlediğim ekipmanlarımı tanıtmak istiyorum. Bunlar üzerinden e, sizler de kendinizi geliştirebilir, farklı eklentiler yapabilirsiniz. E, öncelikle daha öncesinde de videosunu incelemiş olduğum Sony Z V bir marka kamera karşımızda. Bunun olduğu haliyle dahili mikrofonuyla evet çekimler yaptım. Yalnız ışıklandırma ile ilgili zayıf anlar yaşadığım oldu. Bu yüzden harici bir ışığa ihtiyaç duydum. Sonrasında böyle üzerine monte edilebilen, e, braket sayesinde monte edilebilen harici ışık ve harici mikrofona geçiş yaptım. Harici bir mikrofon YouTube'da sesinizin iyi alınması açısından maalesef şart. İlk önce mikrofon, sonrasında aydınlatma. Yani bir nebze ben, benim şahsi görüşüm en son görüntü geliyor. Çünkü ilk öncesinde sizin sesinizi çok iyi alabilmek istiyorlar. Bir önceki videomda da söylemiş olduğum gibi Twitch yayınlarında da bu şekilde, YouTube'da da bu şekilde ses gerçekten benim görüşüm birinci sırada geliyor. Ben ses için birkaç model mikrofon denedim. Memnun kalmadım. Kimisi büyük geldi, kimisi şansıma arızalı çıktı. En son refleks fotoğrafçılıktan Saramonic S R M üç burada görmüş olduğunuz mikrofonu satın aldım. Bu mikrofondan şu ana kadarki incelemelerimde memnunum. Diğer hızlıca ekipmanlara değinmek gerekirse şurada görmüş olduğunuz gibi Ulanzi'ye ait, Ulanzi markasına ait P T iki bir braket var. Buna da kısaca değineyim. Bu braket olmadan fotoğraf makinemize sadece bir tane, e, bağlantı noktası olduğundan ötürü ya mikrofon takabilirsiniz ya da aydınlatmayı takabilirsiniz. İkisini beraber takmak istiyorsanız bu brakete ihtiyacınız var. Sonrasında da burada görmüş olduğunuz şekilde ikisini de beraber montaj yapabilirsiniz. Işığımıza değinmek gerekirse önceki videolarımda da söylemiş olduğum gibi kameranın tedariğini sağlamış olduğum non fotoğrafçılıktan bu ışığımızda da, e, tedarik ettik braketle beraber. Ulanzi markasına ait V L kırk dokuz modeli. Bunu tercih etmemdeki en büyük sebep dahili olarak iki bin mAh değerinde bataryaya sahip olması. Şimdi iki bin mAh deyip geçmeyelim. Bunu farklı, e, şekillerde de kullanıyorum. Twitch yayınlarımda mesela sadece şu şekilde geliyorum. Bu kamerayı kullanmıyorum mesela. Logitech'te yayın yapıyorum. Ama mesela bunu bana ışık olarak kullanıyorum. Sadece beni aydınlatmaya yetiyor. Bakın parlaklığına oldukça yüksek. Ve bu ilk, e, derece parlaklığı, yani ilk aşama. Şuradan kademe kademe arttırabiliyoruz. Oldukça da parlak bir hal alıyor. Yani yeteri kadar seçildiğini düşünüyorum.
Bataryası beklediğimden daha uzun süre gidiyor. Tabii ki ben ilk seviyede kullanıyorum ama gene de beklediğimden daha uzun süre gidiyor. Yani e, canlı yayınlarımda, diğer e, ihtiyaçlarımda falan ben öyle sürekli şarj etmiyorum, onu söyleyebilirim. Mikrofona da kısaca değinmek gerekirse, mikrofon e, Boya yirmi yirmi bir markasına ait mikrofonla <laughs> iki kere arızalı mikrofon bana denk gelince artık ondan uzaklaşıp e, Saramonic markasına ait e, S R M üç modeli olan bu mikrofonu tedarik etme kararı aldım. E, bunu da bir arkadaşım bana refleks fotoğrafçılığı tavsiye etti. Oradan tedarik ettim. Aslında şöyle baktığınız zaman e, alttaki e, Sony'nin bu cihaz için üretmiş olduğu bu kolu dikkate almayalım. Onun incelemesini başka zaman yapacağım. O hariç kamera, e, braket, Ulanzi'ye ait aydınlatma hepsi aslında Nova Fotoğrafçılık'tan tedarik edilmiş ürünler. Saramonic markasına ait olan bu ürünü e, maalesef e, Nova Fotoğrafçılığın stoklarında bulamadım. Arkadaşım da refleks fotoyu tavsiye ettiği için onlardan bir alışveriş yapıp tanışmak istedim. Her iki firmayı da sizlere tavsiye ederim. Ama genel itibariyle en fazla alışveriş yapmış olduğum firmayı sorarsanız bu videonun paylaşıldığı tarih itibariyle Nova Fotoğrafçılık. Yani memnunum. Her iki firmadan da hiçbir sorun yaşamadım. Ama hani de alışkanlık mı diyeyim artık, hani daha fazla bir alışverişin verdiği güven mi diyeyim, benim ilk tercihim Nova Fotoğrafçılık oluyor. Yani yıllar içerisinde belki refleks fotoyla da aynı şekilde diyaloglarımız olur. Çünkü şu ana kadar sadece bir kez alışveriş yaptım kendilerinden. Bunu da N on bir üzerinden yaptım. Düzeltiyorum. Aslında iki kez yaptım ama ilk alışverişi saymıyorum. Asıl bu e, Saramonic mikrofonla alışverişini dikkate alıyorum. Yani bu yüzden e, tavsiye ederim. Bir problem yok. Tabii ki alışveriş yapabilirsiniz. Bunda bir sıkıntımız yok. Bunun haricinde ekleyeceğim bir şey, sadece kısacık kameraya da değineyim. Daha önceki incelemesini zaten bu kameranın yapmıştım. Bu kameranın avantajlarına değinmek gerekirse şu arkasında bulunan döner ekranı şu şekilde açayım. Kameranın en sevdiğim özelliği, kendinizi çekmek istediğinizde döner ekranı kendinize çevirerek görüntünüzü anlık olarak görebiliyorsunuz. Aynı zamanda Bluetooth üzerinden görüntüyü cep telefonuna aktarma, kendi bulunan uygulamalar sayesinde anlık olarak cep telefonundan veya e, tabletinizden görüntünüzü izleyebilme gibi özelliklerinden aktif olarak faydalanıyorum. Şimdi ben kameranın e, aynı zamanda Twitch yayınlarında ve farklı yayınlarda bilgisayarda webcam olarak kullandığım için lens kapatmasını devre dışı bırakmıştım. Yani e, o yüzden normal şartlarda siz bunu ilk aldığınızda arkadaki ekranı kapattığınız zaman lens otomatik olarak kapanacaktır. Şu anda olduğu gibi. Açtığınız zaman da benim biraz önce yaptığım gibi aynen otomatikman açılacaktır. Ben bunu devre dışı bıraktım. Çünkü Twitch yayınlarımda e, anlık görüntü vermek, yani webcam olarak kullanmak için de kullandım.
O zaman ekranın sürekli açık kalmasını istemediğimden dolayı e, ekranla beraber e, kapanmasını devre dışı bıraktım lensin. O şekilde de kullanabiliyorsunuz. Çok memnunum o konuda da. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Webcam olarak da oldukça verimli çalıştı. İşte bazı ayarları var. U S B'den e, güç alması için bazı güç ayarları falan yapıyorsunuz. Çok karışık değil menüsü kesinlikle. Çok fazla detaya girmeyeyim. Benim e, yani kendi kendime araştırarak bulduğum bu ekipmanları yorumlar, e, açıklamalar kısmında size linklerini bırakacağım. Sizler de arzu ederseniz e, satın alıp tercih edebilirsiniz. Ben memnun kaldım. Size de böyle bir hazır bilgi olur. Daha iyileri tabii ki alınabilir. Ama giriş seviye, yani bir şeyler yapmak istiyorsanız YouTube olarak bunu kullanabilirsiniz. Kamerayı sadece YouTube olarak değerlendirmeyin. Twitch yayınlarınızda da kullanabilirsiniz. O B S'te de direkt e, bilgisayarda Windows desteği mevcut, kullanabiliyorsunuz. Ben o şekilde de kullanıyorum. Işığı zaten tamamen apayrı bir düşünün. Işıktan çok memnunum. Yani sadece hani Logitech'ten O B S üzerinden Twitch yayınımı açarken, Logitech kamera olarak kullanırken öbür taraftan ışığımı sadece aydınlatma olarak, bağımsız olarak kullanabiliyorum. Tamamen bağımsız bir ürün ışık. Yerine göre yani, onu söylemek isterim. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.